Merhaba. Sizin için ne yapabilirim? Kazıcınız mı bozuldu? Tamir etmemiz lazım. Hemen çekici kamyonla gelip arabanızı garaja çekiyorum. Hadi çocuklar, hadi yola. Merhaba çocuklar. Ben Pipo. Her tür aracı tamir edebildiğimiz garajımıza hoş geldiniz. Bugün bir kazıcı tamir etmemiz gerekiyor. Hadi çocuklar. İlk adım yıkama. Araç yıkandı. Şimdi de kurutmamız lazım. İkinci adım, tekerlekleri değiştireceğiz. Eski tekerlekleri sökerek başlayalım. Mavi ve sarı tekerlekler, uf, mükemmel olacak.
Araca bazı yeni aksesuarlar ekleyelim. Bakın kabin tamamıyla bozulmuş. Hadi sökelim ve yerine bir kabin ekleyelim. Arka kepçe de kötü durumda. Onu da değiştirelim. Şimdi de iki tampon koyalım. Biri arkada, diğeri önde. Kazıcıyı boyamaya ne dersiniz? Kazıcılar sarı olur. Hadi başlayalım. Ve bitirmek üzere de kritik parça. Ön tarafta yeni bir kepçe. İşte kazıcı tamir edildi. Artık ağır cisimleri kaldırabilir ve toprağı kazabilir.
Hadi gidip neler yapabildiğine bakalım. Bakın, kazıcı çamuru kaldırıyor. Ama bunları nereye koyacak? Aa, bakın çöp kamyonu geliyor. Şimdi kazıcı artıkları çöp kamyonuna yükleyebilir. O da bunları götürüp dökebilir. Yerdeki bir kaya yolun üstünde. Hiçbir şey kazıcı için çok ağır değil. Bakın nasıl kolayca kaldırdı. Ve hop, kaya çöpe gitti. Görev tamamlandı. Yakında yeni maceralarımızda görüşmek üzere. Abone olun.